Yapıcı böyle.
Kafasını çıkartabilir.
Çok sinirli oldu. Şöyle kendine geçiyor. Şey yapalım. Bir şey yapmışlar.
Her gün bagajını açıyor, biz de bagajı. Neredeyse iki saat ayrı aynı yerde kaldılar. İkisine de bir şey olmadı.
Doğa Koruma ve Milli Parklar tarafından Çemişgezek ilçesinden getirilen ayımız yüksekten düşme şikayetiyle e, buraya getirildi. E, ayımızın gözünün görmediği, e, yüksekten düşmeye bağlı olarak çenesinde kırık tespit ettik. Genel durumu iyi değildi. E, genel durumunu düzelttik. Çenesindeki kırığı tedavi ettik. E, gözüne de e, belli bir süre tedavi uyguladık. E, bir gözü tamamen görmüyor, sağ gözü kısmen görmeye başladı. E, haftaya Doğa Koruma ve Milli Parklara teslim edip doğasına bırakacağız inşallah. Şu an yemek yiyebiliyor, katı yem de yiyebiliyor. Önceleri e, yaş mamayla besledik. Şu an katı yemeyle gördüğünüz gibi katı yeme, e, katı yiyecekler de yiyebiliyor. E, çenesi düzeldi. Geçen hafta kontrol etmiştik. Çenesi düzeldi. Çenesinde iki tane pin var. Haftaya bu pinleri de çıkarıp Doğa Koruma ve Milli Parklara teslim edip doğasına bırakacağız hayvanımızı.